Herkese iyi pazarlar arkadaşlar Kayıtsız Cumhuriyeti'nden. Ee, gördüğünüz gibi muhteşem bir yağmur var bugün ve deremiz akacaktır e, diye düşünüyorum. Ee, bugün sonunda böyle devam ederse yağmur. Burası benim e, tekne inşa etmek için yaptığım atölyem. Böyle bir sundurma var ve çok dağınık ortalık. E, lütfen kusura bakmayın, bir türlü e, bir düzen sağlayamadık. Sanıyorum havalar düzelince burası son derece düzenli ve temiz bir hal alacak. İşte burada dağın tepesi bir hayat, e, yaşam kurduk. Nefis bir coğrafya. Mandalina ağaçları, evimiz. Yakında şu gördüğünüz kanaldan dere akmaya başlayacak. Suyunu içebiliyorum. Arazimin içinden dere akıyor. Burası bizim e, atölyemiz. Henüz boyasını yapamadık. E, elli metrekare. Burada çeşitli hobi işleri yapmayı amaçlıyorum. E, bütün sistem, enerji sistemi e, bu görmüş olduğunuz çatının tepesindeki güçlü güneş panelleriyle sağlanıyor. E, bütün sistemi iki yüz yirmi volt yaptık. beş K V'lık bir invertör e, on iki, e, kırk sekiz voltu iki yüz yirmi volta çeviriyor. Sadece güneş olmadığı zamanlar kullanmak için, aküleri şarj etmek için sekiz buçuk e, K V'lık bir e, dizel jeneratör var. Görüyorsunuz şu anda. Burası atölyemiz. Dağınıklığından tabii biraz utanıyorum ama e, henüz düzen aşamasına geçemedim. E, burada her türlü teçhizat mevcut. Sadece birkaç gün çalışarak burası boyanacak ve belli bir düzene gelecek. Ah, yağmurlu havada e, zihni sinir projelerimden bir tanesi daha, onu size göstermek isterim. Bu bir e, alıştırma e, cetveli diyelim. E, bazı e, köşeler, köşeleri e, oluşturmak için kalıp çıkarmak oldukça zor oluyor ama böyle bir aygıtla e, işlem çok daha kolay hale geliyor. E, bunların piyasada plastikleri mevcut ama çok kalitesiz ve kısa. Ben bunu düşünerek bu şekilde maun e, plakadan e, oluşturdum. Arada bir kanal bıraktım. E, şu görmüş olduğunuz çıtalar e, Adana e, şiş, Adana <clears throat> şiş kebap e, çıtası. Bunların sadece uçlarını düzgün bir şekilde keserek <clears throat> bu aralığa sıkı bir şekilde yerleştirdim. Ve <clears throat> gördüğünüz gibi mesela şu soba bacasının <clears throat> alıştırmasını yapmak istediğimde şu şekilde e, bunu buraya oturtuyorum ve gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde <clears throat> e, soba <clears throat> borusunun şekli çıkmış oluyor. Bunu çizimle dilediğim yere aktarabiliyorum. E, komplike yerler için son derece pratik bir aygıt. Dediğim gibi e, bir, bir buçuk milimetre kalınlığında, bir santim yani on milim e, kalınlığında e, Adana şiş kebap e, ahşaplarından, çıtalarından oluşturduk bunu. E, fikir vermesi için paylaşmak istedim sizinle. Burada birçok e, hobi işleri yapacağız. <clears throat> Daha önce de yaptığım lamine teknelerden bir tanesi iki metrelik bir filika görüyorsunuz. E, burada e, kayıtsızın <clears throat> Pilot House'u e, <clears throat> havanın ilk düzeldiği gün e, burada bir düzen sağlanacak. <clears throat> Burada görmüş olduğunuz uzun e, profil tezgah lamine ahşap direk yapmak için kuruldu. on beş metre boyunda. <clears throat> Bunun üzerinde <clears throat> on beş metreye kadar bir ahşap direk yapabiliyoruz. Bu ise <clears throat> on iki metrelik bir teknenin yapılmasına olanak verecek bir cik. E, <clears throat> cik teknenin üzerinde kurulduğu platform. Terazi, e, terazide yapıldı bu platform. Üzerinde bunun <clears throat> e, tekne yapacağız inşallah. Tekne kuracağız. <clears throat> Ne yazık ki ben ne zaman tekne yapmaya <clears throat> karar versem ülkede büyük devalüasyonlar oluyor. Bu da belki de Cumhuriyet tarihinin en büyük devalüasyonu yine bize denk geldi. Her şey ateş pahası. Ama e, elimizdeki imkanlarla, kendi irademizle bu güzel doğada inşallah onu da yapacağız. Hepiniz sevgiyle kalın.